Çok değerli, saygıdeğer din kardeşlerim, komşularım, akrabalarım, arkadaşlarım, hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Yarınki idrak edeceğimiz Kurban Bayramınızın en içten dileklerimle öncelikle sizlere sağlık, huzur, mutluluk ve afiyetler getirmesini temenni ediyorum. Kardeşliğe ihtiyacımız olan, gerçekten birbirimizi sevmeye ihtiyacımız olan şu günlerde baktığımız zaman etraftaki sosyal patlamaları görüyoruz, birçok sıkıntıları görüyoruz, insanlığın yozlaştığını görüyoruz. İnşallah bu Kurban Bayramı'nın hep iyiliğe, güzelliğe, kardeşliğe vesile olmasını, Müslümanları birleştirmesini ve bu coğrafya üzerinde yaşadığımız tüm insanlarla huzur, mutlu ve barış içerisinde güzel bayramlar geçirmeyi temenni ediyoruz. Yeryüzünde zulmün olmadığı, akan Müslüman kanının ve akan insan kanının olmadığı nice hakiki bayramlar yaşamak ümidiyle hepinizin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Saygılar sunuyorum.